E, yetmediğini neye konuşuyormuşsun?
Var muhtarım öyle.
O zaman yalana gider.
Muhtar. Sorduğun soruya bağlı o senin.
Joker hakkında var muhtarım.
Yok, hiç yok. Joker hakkım ne gid geç, he, geç, geç.
Nasıl yok? Geç diyeceksin yani. Geç. Yani sor bir soru.
Yani,
Bilmeyince tamam.
Şimdi.
ne diyeyim bilmeyince yok. Bir şey diyemem.
Evet sevgili Yozgat T V izleyicilerimiz. Telefonu çalıyormuş. Ne oluyor? Telefonu çalıyormuş, haberin yok muhtarım ya. Evet sevgili Yozgat T V izleyicilerimiz, bir milyon Yozgatlı platformumuzun hazırlayıp düzenlediği köy tanıtımlarımız devam ediyor. Yine bugün Yozgat ilimiz Sorgun ilçemizin hangi köyündeyiz muhtarım? Akoluk köyündeyiz ve ikinci defa Akoluk köyündeyiz. Akoluk köyünden e, aslında ben yazın çekecektim ikinci çekimi ama talep çok olduğu için biz e, ilk çekimimizi yarın yapacağız. Kalan dört çekimimizi de muhtarımız ne zaman davet ederse toplam beş çekim daha yapacağız. Bu çekimden hariç dört çekim daha yapacağız. Yine bu arada Akoluk köyünde bir amcam vardı. Bilenler bilir, hani eşeğin başı diyordu ya. He he he. O da Osman amca mıydı? He. Osman amca da rahatsızmış herhalde. Buradan da kendisine Allah'tan şifa dileyelim. Kendisi çok iyi bir insandır. Evet, e, Akoluk Köyü muhtarımız yanımızda. Muhtarım e, sorsun ne soracaksa dedi ya, hepsine cevap veririm dedi. Ben e, Abdülhamit'ten başlayacağım.
Yok, oraları geç. Geç.
Evet, e, mikrofonu muhtarımıza vereceğiz. Önce kendini bir tanıt muhtarım.
Ben Satılmış Yıldız, Yozgat Sorgun Akoluk Köyü muhtarıyım. İyiyim, hasta sayrı değilim çok şükür.
Evet muhtarım, çoluk
Sağlığım, sıhhatim yerinde.
çocuk var mı?
İki oğlan Ankara'dalar.
Nerede çocuklar, nerede? İki oğlanlar ne iş yapıyorlar Ankara'da, ne iş yapıyorlar?
Biri üniversiteyi bitirdi.
Evet.
Şu anda bir özel sektörde çalışıyor. Biri de e, mobilya sektöründe çalışıyor. Kızım da normal ev hanımı.
Evet. Nasıl işleri nasıl peki? Geliyorlar mı ziyaretine?
İyi. Geliyorlar, evet.
Geliyorlar.
İyi.
Evet, köyümüz Akoluk Köyü kaç hane?
Şu anda altmış hane.
altmış hane.
altmışı şu
Toplam kaç hanede altmışı köyde, gerisi dışarıda? Eskiden kaç haneydi bundan?
eski e, ben
yüz yüz elli var mıydı eskiden?
vardı da ona benim aklım yetmiyor yani.
yüz elli seksen var da şu anda yok yani.
Hmm.
Ben zaten doksan dörtte de muhtardım. O zaman hemen hemen seksen hane filandı.
Evet.
Şimdi şu anda otuz hane filan kaldık.
otuz hanemiz var. Ee, nüfus ne kadar peki şu an?
Nüfus şu anda yetmiş beş seksenin üzerinde.
yetmiş beş seksen.
Zaten komplemiz yüz yirmi filanık. İşte yazlıkçılar geliyor.
Evet.
Kışın gidiyorlar.
Anladım.
Ankara'ya, Sorgun'a.
Evet, e, bir önceki çekimimizde e, daha seçimler yapılmamıştı galiba.
Yok, yapılmamış.
Kaç adayımız vardı, kaç seçmenimiz vardı muhtarım?
Beş adayımız vardı.
Beş aday da pek kalabaymış.
<laughs> Zor sıyrıldık çıktık.
Gördünüz ya, koskoca ilimi yöneteceğiz, öğreneceğiz.
<laughs> Beş taneydi adayımız.
He.
Son,
Evet, e, seçimler yapıldı. E, sonuçta kazanan kazandı, kazanamayan da kazananı tebrik etti.
evet öyle oldu.
Seçim öyle geçti.
Bitti, güzel geçti.
Evet, muhtarım e, biraz köyden bahset. Buraya niye Akoluk demişler?
Vallahi işte köyümüzün kuruluşu o çeşmemizden esinleniyor.
He, aşağıdaki çeşmemizde.
Ora bir bataklığıymış.
Evet.
Orada e, Eyüp Ünvanlı diye bir yaşlı kişi getirmiş, o çeşmeyi de yaptırmış. Akoluk olarak orayı, normalde bizim orada akoluğumuz vardı. O kırıldı zamanıyla. Aslında onu ben çıkarttıracağım. Duvarın içinde o akoluk.
Evet.
Mermer. Ondan akoluk kalmış. O bataklık, o çeşmeyi de getirmişler. Ondan kuruluş olarak Akoluk köyü kalmış. Esas Avuluk diyorlar yani.
Avluk.
Evet. He.
Avluk, Akoluk.
He, Akoluk olmuş.
E bizim köyde mesela İsa Fakılı, millet e, kendi arasında Esaf Akı der.
He, esef akıllı.
Ha, ya Esaf Aklı mısın, İsa Fakılı mısın diyorlar bana.
Doğru.
Ben de orada takılıyorum kalıyorum.
Sen esef akıllıyım diye canım köylülere.
He. Ondan sonra e, peki gurbetçilerimiz genellikle bu köyün gurbetçileri hangi ilde çok nüfusu var?
Evet. Ankara'da.
Ankara'da kaç hane vardır peki?
Ankara'da yüz yirmi yüz otuz tane var. Derneğimiz de var zaten Ankara'da.
Evet, Akoluk Köyü derneğimiz var.
He.
Yine dernek başkanımız kimdir?
Ayın Nihat Ünver ayın on dördünde de Allah izin verirse oraya davetliyim.
Öyle mi?
Katılacağım.
Evet, Akoluk Köyü.
Arabaşı şölenimiz var.
Buradan da o zaman dernek başkanımıza sevgi saygılarımızı gönderelim.
Nihat Ünver iyi bir abimizdir. Sağ olsun. İyi bir kişidir.
Evet.
İşte köyümüze cenazede filan katılıyor. Yardımlar oluyor derneğimizin.
Evet, dernek her zaman iyidir.
Evet, evet.
Dernek başkanımız da eğer aktif bir insansa e, köy için güzel etkinlikler yapacağına inanıyoruz.
Aktif, evet.
Peki köyümüzde hiç öyle şenlik falan yapıyor musunuz bu köyde?
Yapıyor da. Bir önceki iki yıl önce yapıldı. Bu dernek başkanından önce benim amcamın oğlu dernek başkanıydı.
Peki tekrar yine böyle bir şenlik yapılsa iyi mi olur? Böyle bir düzenleme e, artık şey, derneğimiz mi düzenler, muhtarla ortak mı düzenlesin?
İyi olur. Çok iyi olur.
Şöyle senede bir sıla-i rahim yapalım.
İşte dernek düzenliyor. He, biz de yardımcı oluyoruz burada elimizden geldiği kadar.
Tabi derneğimiz elinden geldiği kadar il dışında yapıyordur etkinlikler, arabaşı şöleni.
Yapıyor. Yap.
falan ama köyde de böyle bir milleti köye çekmek için böyle bir şey yapılsa güzel olur diye düşünüyoruz.
Evet, evet. Güzel olur. Biz her yıl yapacaklarını düşünüyorduk. İşte şu anda yapmıyorlar.
Evet, peki muhtarım, seçim öncesinde ben muhtar olduğum zaman Akoluk'ta e, bir vaat bulundun mu? Ben muhtar olunca şurayı burayı yaptıracağım diye nerelere düşündünüz?
Evet. Bulundum. Ben işte komşumuzda burada bir iki yıl önce bir su sıkıntımız oldu.
Hı.
Bu yukarı tarafa. Yani zaten benim amacım da bu yukarı tarafın su sorununu çözmek için geldim. Bir de vaat olarak mezarlığı çevirttireceğim.
Evet.
Bu yıl, önümüzdeki bu yıl Allah izin verirse dokuzuncu ayda falan başlayacağım.
Ne kadar masraf oluyor muhtarım e, iç mezarlık için?
Mezarlığın şu anda bir şeyini yaptırdık, etütünü, aşağı yukarı seksen beş milyar falan bir para gidiyor.
seksen beş bin lira gibi bir paraya ihtiyaç var.
Evet. Evet.
Hazırda paramız var mı?
Yok.
Bunları tabii ki hayırsever, he, kendi aranızda tabii.
Yok, İ M C usuluyla işte komisyon kuracağız, bir başkan seçeceğiz.
Buradan da hayırsever e, köylülerimize de du- duyurmuş olalım.
He. Evet.
Caminin, e, e, kabristanın, mezarlığın e, duvarı biliyorlar.
Hep komşular biliyor zaten şu anda şey olduğunu.
Buradan da gurbetçilerimize de seslenelim.
Evet, onların yardımına zaten başvuracağız.
Kanınca, kaderince herkes ihtiyacımız var. Tabii biz asıl çekimimizi yarın yapacağız.
İnşallah. İnşallah.
Bugün fragman çekiyoruz muhtarım.
Evet.
Bir gün önceden gurbetçilerimize duyuruyoruz.
Evet.
Yarın saat on beş uygun değil mi? Saat üçte.
Benim için her saat uygun.
Heh. Yarın saat on beşte ilk çekimimizi yapacağız. Bu ilk çekimde de e, köylülerle röportaj yapacağız. Köyümüzü güzel camine muhtarım gezdirecek.
Beraber gezeriz. Evet.
Güzel camine çekimimizi yapacağız.
Evet. Evet.
Bu birinci çekimden hariç dört yıl içerisinde dört defa daha çekim yapacağız. Onu da muhtarımız ne zaman bizi davet ederse toplam beş çekim yapacağız. Bazen köylerde tanıtım çekiyoruz. Birinci çekimde eksiklerimiz oluyor.
Oluyor, evet, ister istemez.
Gözümüzden kaçan oluyor, bulamadıklarımız oluyor ama ikinci, üçüncü çekimde olduğu zaman herkesi çekmiş oluyoruz. Yarın nereleri çekelim muhtarım? Şöyle bir
Vallahi işte çeşmemizi çeken tarihi, camimizi çekelim.
çeşmemizi,
İşte o mezarlığı bir görüntülersek yani çok uygun olur benim açımdan da.
tabii kesinlikle, tabii yarın orayı,
Oradaki yolumuzu zaten yarım kaldı.
evet,
Buradan da özel idare müdürüm Metin Bey'e duyuruyorum yani bunu.
evet,
Bize söz verdi, yarım kaldı. Oraları çekersek iyi olur. İstersen eski camimiz var. Oraya bir bakarız.
evet. Sen gurbetçi olsaydın, Ankara'da olsaydın, köyde kimi görmek isterdin?
Osman amcayı görmek istedim ya.
<laughs> Ya hep her komşuyla
Osman amcaya alıştılar ya. Millete alıştırdık Osman amcaya da.
ya Osman amcayı seni ziyarete götürürdüm, şu anda hastanede.
He, hastanedeymiş.
Kendisi yoğun bakımda.
Burada olsaydı kendisini çekerdik ama nerede yoğun bakımda yatıyor?
Götürürdüm de isterdim de seni götürmek. Yozgat'ta.
Yozgat'ta mı yoğun bakımda yatıyor?
Yozgat'ta evet. Evet.
Evet, Allah şifasını versin.
Amin cümlemiz.
Nasıl, durumu nasıl yoğun bakımda?
İşte yoğun bakımda olan kişinin durumu nasıl olursa hayati tehlikesi var.
Ee, hastalığı neydi bunun?
Ya bilmiyorum.
Yaşlı ya.
Yaşlı.
Yaşlılık haliyle.
doksan beş doksan altı yaşında var.
Peki bu Osman amcanın çocukları var mı?
Var.
Torunları var mı?
Var. Hep yanlarında.
Neredeler?
Yanında hep.
Yanındalar mı?
Köydeler evet.
Bu köyde mi yaşıyorlar çocukları, torunları?
Köyde yaşıyor. Köyde. Oğlu da on yıl muhtarlık yaptı zaten.
Öyle mi?
Evet.
Onu da davet edelim o zaman yarın.
Ederiz canım inşallah.
Yarın çekimi e, nerede yapalım?
İnşallah.
Odamız var mı? Köy konağımız var mı?
Var, odamız da var. Boşlukta da bakarız, meydanda da.
E, odada olursa daha iyi olur. Belki yağmurlu olursa odanın içinde yaparız.
İnşallah. Tamam inşallah olur.
E, açık hava olursa dışarıda yaparız.
Çayımız var odamızda, kahvemiz var.
Sıkıntı yok.
Her şeyimiz mevcut Allah izin verirse.
He. Ekmeğimiz yok la muhtar.
Ekmek canım, ekmek olur mu? Osmanlı ekmek sorulur mu ya?
Ya çay sonraki mesele.
Soframız açık. Soframız açık her zaman.
Değil mi? Evet.
Çay sonuna.
He.
Her zaman.
Evet, var mı muhtarım e, söylemek istediğin? Bu arkadaşla da bir röportaj yapalım mı?
Yapar.
Bu arkadaşı da bir şey yapalım.
Yap, yap tabii canım. Niye yapmıyor? O da komşumuz.
O zaman seni şöyle alalım muhtarım. E, bu arkadaşı da
Adamın dibi. Adamın dibi. Koca yürekli adam. Adamın dibi. Adamın dibi. Koca yürekli adam.